Herkese selam millet, Ork Reisi'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı bir çardayız. Çünkü farklı bir sunucu olan Marmara'dayız. Marmara ilk başladığımız sunucuydu. Bilenler bilir, kanalı ilk videolardan takip edenler zaten aşinadır hesabımıza. Arkadaşlar 10x'te çok uzun zamandır bir içerik sıkıntısı yaşıyordum. Zaten bunu fark etmişsinizdir. Bayağı bir süredir bir aya yaklaşacak video gelmiyordu. Ama şöyle bir şey var ki gerçekten içerik bulunmuyor. Ne yapsanız satılmıyor. Mesela item alıyorum, artı basıyorum, ticaret yapmaya çalışıyorum, işte simya falan. Bak yani kor bir tek satılabiliyor. Koru da abi ne yapayım yani, burada okçularla nasıl kor kastığımı mı göstereyim? İçerik açısından çok sıkıntılı bir durum. Yani seviyordum aslında orada oynamayı. Bir oyuncu olarak oynasam kalırdım aslında. Yani bedenselle farm yapmayı seviyordum. Ama çok aynı içeriği çekmeye başladık ve bunu da ben sevmiyorum. Burada güzel bir içerik oluşturmadığım sürece bunu kanala yükleyip sizlere göstermek hoşuma gitmiyor. Bu yüzden artık daha fazla içerik üretmek açısından tekrardan Marmara'ya geri döndüm. Burada hali hazırda biraz paramız vardı. 2 tane karbon fiber aldım. Zaten balık etkinliği başlayacak saat 8'de. Yani hızlıca ona katılmayı düşünüyorum dostlar. O yüzden biraz aceleyle videoya girdim. Pazardan da 3 tane sandık aldım. 3 tane anahtar aldım. Abi bundan sonra Marmara'dayız. Marmara'da tam gaz devam edeceğiz. Yani biliyorum bu biraz 3. sunucu değişimimiz oldu ama yapacak bir şey yok. Onyx hiç beklediğimizi vermedi. Zephyr de keza öyleydi. Hep hileci doluydu. Bu arada Onyx'te bile ben oynarken oyuncuları düşündüğüm açısından çok fazla bunu dile getirmedim. Ama Onyx'te bile abi bayağı bir hile var. Zaten Onyx oynayanlar bunu biliyordur. Bakın ben sarı bayrak oynuyordum. Sarı bayrak Onyx'in en yani nüfusu az şeyiydi, bayrağıydı. Bölgesiydi, krallığıydı. Ne dersiniz deyin artık. Orada bile bir dünya ikinci köyde, birinci köyde hile kaynıyordu. Ve Metin zamanı mesela event oluyor. Event zamanı Metin kovalayacağız. Abi Metin kovalattırmıyorlar bize. Hileciler tık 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 geliyor, kesiyor, gidiyor falan. Ya da işte bir yerde ETP kasmak istiyorsunuz ama hileciler sürekli böyle geliyor, tak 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 vuruyor. Mesela şu slotun yanına gitmeden köpeği öldürüyor. Bunu kanıtlayabilirim bu arada. Yani buna da kimse karşı çıkmasın. 12 sevemde hile yok diye başlamıştım ama hiç de öyle olmuyor gerçekten. Yani şimdi lafı daha fazla uzatmadan sandıklarımızı açalım. İlk sandığımız Taş Sanatı kitabı çıktı. İyi, hadi bakalım. İkinciden ne geldi abi? 100K gelmiş. Üçüncü yabani pet kitabı. Ben dedim ki belki karbon gelir. Gelmedi. Yani bu sandığı da hayatımda ilk defa açtım bu arada. Yabani pet kitabını atalım. Taş sanatı dursun. Belki bir yerlerde işimize yarar. Bu arada çara geçireceğim bayağı bir app var. Yani burada da bir 8-9-10 para vardı da. Yani şeyden geçireceğim. 10x'ten geçireceğim hep var. İtemlerimi orada pazara attım. Yani onlar geçtikten sonra alacağım ki hemen de app kuponuna çevirmeyeceğim oradaki parayı dostlarım.
Çünkü sıkıntılar yaşanır. Yani şöyle sıkıntılar yaşanır. Şu an Safir sunucusu açıldı bildiğiniz gibi. Bu Safir sunucusu açıldığı için app kuponları bayağı bir fırladı. Herkes kendi sunucusunu bırakıyor, oraya gidiyor. Ne oluyor? Bütün sunucularda şu an app kuponların fiyatı artıyor. Böyle olunca da gerek yok şu an satmaya, yani zarar ederiz. Ama geçireceğim won var. Yani o sunucudan bu sunucuya won karşılıklı işte oradan won vereceğim, buradan won alacağım gibi bir işlem yapacağız. Şimdilik böyle dostlarım. Bir tane daha karbon toplayacağım. Karbon fiber oltasının malzemelerini toplayacağım ve karbon fiber oltamızı balık eventine yetiştireceğiz. Bir tane tabii ki elzem olan bu balıkçılık kılavuzunu alacağız. Hem görmüş oluruz. Hayatımda hiç karbon fiber olta yapmadım. Karbon fiber oltayla balıkçılık etkinliğine atılmadım. Şu an Marmara'da da bayağı bir pahalı. Sandıklar 17M'den falan koyulmuş. Tabii event zamanı bunlar düşer. Düşmesini bekliyor herkes. Ancak yine de çok da düşeceğini düşünmüyorum. Yani açım 17M ise şu an. Hadi düşsün 7M'e 8M'e. Bayağı yine yüksek. Ben bıraktığımda 3.5-4M falandı. Yani çarı dizmek açısından güzel bir para geleceğini düşünüyorum. Şimdilik böyle diyelim dostlar. Karbonumuzu toplayıp oltamızı yaptığımızda tekrardan görüşürüz. Dostlarım bu arada fark ettim ki biz at görevlerine devam etmiyormuşuz. Yani atımı zırhlı yapacak göreve gelmişken bırakmışım. Şu an atım 10. seviye burada. Onu fark ettim. Ha bu arada burada çarımızın, yani bilmeyenler için bir tanıtımını yapayım kısaca. Büyülü keskinliğimiz Grand 5. Bir tane mat yakutumuz var. STR ort savunma. Dehşetimiz M4, bunu da geliştireceğiz. Çarı da biraz level rushlayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Binicilik 10 şu an. Yani fena değil. Kitap bile okuyormuşuz. Okumaya devam edeceğiz. Ama atım ölmüş. Şöyle göstereyim. Bunu şöyle çekersek. Hayır. Dostum. İkiye basınca gelmesi lazımdı normalde. Ha gelmiş. Ölmüş. Evet abi, atımız öldü. Şimdi bunu canlandıracağım. Bireme bir tane bitki almıştım. At canlandırma diyelim. Evet. Tamamdır. Bakın atımız tekrardan geldi. Atımıza bindik. Dayanıklılığı kaç geliyor mesela? 100 mü geliyor? Ona bir bakacağım. Atın karakteri gözleniyor. Tamam. Şu an dayanıklılığı falan 100. Bir at görevi yapacağım. Bakalım izin verecek mi diyeceğim de. Aa tamam. Kılıcımız yok. Şu an o şey görevini yapamayız. Asker at görevini yapamayız. Abi bir şey diyeceğim. Ben zaten zırhlı at görevini yapmışım. Oo süper lan. Ben de zannediyorum ki şey olacak ya. Zırhlı at görevi yapacağız. Abi tamam, atımız da zırhlandı artık. STR savunma ne fark ediyor? Bir bakayım şöyle.
Atın üstünde değilim. 44 savunmam var. Ata biniyorum. 103 savunma bayağı iyi çıkartıyor bu arada. Zırhlı atın da faydasını görürüz. Tamamdır. Evet dostlarım, karbon olta için yeterli bütün malzemeleri topladım. Biraz girdi ama sıkıntı yok. Videoyu yetiştirmek istiyorum. Yani bu riski almayacağım. Bazen bekliyordum çünkü karbon fiber ucuzlar falan diye, hiç ucuzlamıyordu. İlk defa karbon olta yapıyorum. Şöyle diyelim. Malzemelerin hepsi zaten var. %100 geçiyor. Tamam, oldu. Oltamızı aldık. Oha lan, bu olta 29 günmüş. Seviye 30, seviye 44. Bunun farkı ne acaba yani? Ben onu anlayamadım ama. Şimdi bir tane balıkçılık kılavuzu alayım. Bir de şu 30-44 ne fark ediyor onu bir sorarım millete. Evet beyler, bu mevzu çok da etkilemiyormuş. Öyle söylediler. Hatta hiç etkilemediğini söylediler. Gerçi kimse de bir şey bilmiyor aslında. Neyse, bir tane kılavuz çektim. Karbon oltamız var abi. Şimdi şuradan balık yemi alalım. Balık yemi olarak solucan kullanacağım. Hamur kullananlar da var ama bilmiyorum. Hamur bana ikinci sınıf kaliteymiş gibi geliyor. Tabii ki öyle bir şey yok ama. Yani şimdilik bir 200 de atalım. Bitince tekrar alırız. Abicim vurdum. Ulan bayağıdır da balık tutmuyorum ha. Şeyde hiç tutmadım. 12'si. Vurduk. Tamam, ilkten gitti. Bir bakacağım ne alemde bu diye. 2, 3. Aa, iyi tuttu lan. Tamam, şimdi bir bundan sayacağım. Çünkü diğerinde oltaya bir şey takıldı belli değil falan dedi mi bilmiyorum. 2, 3. Ulan yine yakaladık. Güzel. Sudak balığı diyor. 2, 3. 3'te 2. Tamam. Büyük sudak balığı. Hadi bakalım. 3 dedik. Ben kaçırmıyorum da kendisi kaçırıyor. 4'te 2. Bunun olayına zaten şey diyorlar. Böyle işte yabi gibi balıkları kaçırmıyor diyorlar. Normalde artı 5 oltadan hani çok da aşağı kalır yanı, artı 5 oltanın çok da aşağı kalır yanı yok da. Bunun olayı bu büyük balıkları kaçırmaması. Yabi gibi, altın sudak gibi falan. Ha, tamam, 5'te 3. Zargana geldi. Bak bunu hemen atacaksın. Oltaya bir şey takıldı ama ne oldu belli değil diyorsa vermiyor. Ringa. Hadi bakalım. 6'da 3. Minik balık takılmış. 7'de 4. Güzel oran. İyi, daha hiç kaçırmadık ya. 8'de 4. Şöyle zil çalıyor. Hemen şunu yakalayayım bakacağım. 2, 3.
Beyler 9'a 4 gidiyoruz. Şimdi şunu tekrar bir atayım. Evet. 10. bu son olsun. 1, 2, hadi lan. 3, 10'la 4. Yani çok da iyi bir oran değil gibi. Evet beyler, şu an saat 10.30. Event'in bitmesine 1,5 saat var. Totalde 1400 adet balık sandığı kastık. 5 tane delüksümüz var. Şurada da değerli balıklarımızı görebilirsiniz. Bir tane yavi geldi. Şanssızız. Bir tane de altın sulak geldi. Onda da şanssızız. Ben şimdi yapbozları oynayacağım. Vakit kalırsa ki kalır zaten de. Tekrar oynamaya devam ederiz. Ben sadece yetişmesi açısından önceden bir oynayayım dedim. Benim oyun stilimi de size gösterebilirim. Ya buraya atıyorum bir tane üçlü maviyi. Mesela şöyle bir şey de yapıyorum. Bakın biraz sistemi çözersiniz. Şimdi aynen buraya bir tane daha mavi koyduğum zaman bunu istemiyorum. Şimdi bir tane yeşil, bir tane de turuncuya oyunu bitirmiş oluyorsunuz. Normal şartlarda kolay gelirdi. Evet. Şimdi yeşil bizi uğraştırabilir belki. Hatta bir de şöyle yapıyorum ki hızlı hızlı buradan atayım atacaklarımı. Bakın normalde yeşil gırla gelir ama şu an hiç gelmiyor. 15 tamam. Orta boy bir tane alabildik. Bir bu şekilde oynuyorum. Bir de mesela bakın şimdi şuraya mavi gelecek şekilde hesaplıyorum. Üçlü. Bu kırmızılar işime yarıyor o anlamda. Şöyle bir tane yeşil koyabiliriz. Şöyle bir tane daha kırmızı koyabiliriz mesela. O yüzden turuncuyu atacağım. Bakın gördüğünüz gibi bir kırmızıya bu altı doldurmuş oluyoruz. Buraya da yeşil koyulabilir. Yani genel mantığını anlamanız açısından. Bakın şimdi bunu buraya koyarsak bir tane de ikili mavi koyuyoruz şu bölgeye. İşte ikili diyorum, dörtlü mavi koyuyoruz. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Amaç zaten şu kısımları tamamlamak benim oyunumda. Şu kısımları bunlarla tamamlamak. Buraya da bir tane mavi çizgi koymak ve bitiriyoruz oyunu. Şimdi bunun da iki farklı senaryosu var. Ya buraya bir tane mavi koyarsınız, sarıyı birleştirirsiniz. Ya da iki tane kırmızı koyarsınız. Ya da bir sarı bir de buraya turuncu koyarsınız. Bakın kırmızı geldi zaten. Bir tane açık mavi, bir tane de laciverte oyun şu an biter. Aynen bakın şu üçlü lacivert gelirse gelmedi. Normalde büyük alma şansımız vardı mesela. Sadece oyun atmıyor. Bakın 11 parçadan 12 parçadan hala hiç şeyimiz yok. Lacivertimiz yok. Aynen geldi. Büyük alma ihtimalimiz de çok yüksekti yani. Artık burayı geçeyim. Bunları da izletmenin anlamı yok. Oyun mantığımız bu şekilde yani. Evet beyler, şimdi altın balıklarımızı topladım. Sandıklarımı topladım. 158 açım balık sandığımız var burada toplamda. Arkadaş 7M'den teklif verdi. Bu satan bir arkadaş. Sale ne indirime girmiş lan böyle. Manzara resmi var.
Ha şey, happy hour herhalde. Tamam. Evet. Buradan şimdi Nesne Market'i açacağım. Bir de ben kendim kontrol edeceğim. Bakayım küçükleri ne kadardan atmışlar. Altın balık sandığı. Evet dostlar, küçükler 8M'den atılmış. Yani aslında fena parada değil. 11 won falan gelecek bize buradan. Şu Ümitcan Uygun kaçtan alıyormuş? Ona da bakalım bir. Reis, kaçtan alıyorsun? Hangisine aklıma yatarsa ona vereceğim aslında. Ya biliyorum belki de az fiyattır bu. Normalde daha pahalıya satılıyordur falan. Ya ben 7M'den o adama vereyim. Tamam verelim ya adama. Tamam kral. 7M'den vereyim abi, ben bunları satmakla uğraşmak istemiyorum çünkü. Hızlı bir başlangıç yapmak istiyorum. 7M'den de hepsini verdiğim zaman 11 won bir para gelecek elime. 11 won da şu an benim için gayet iyi. Ben 2 won bunun şu karbon oltanın maliyetini harcamıştım ama onu zaten olta ile beraber çıkartırız. TG map'indeyim diyeyim. Bir de orta boylar falan ne kadar acaba ya? Ama abi vallahi satmakla uğraşılmıyor. Kaldım mı da kalıyor adamın elinde. 158 tanesi de yani satması beni bayağı bir zorlar. İki envanterden fazla. Altın balık sandığı. Orta boylar falan ne kadar? 14M. E normal. Tam büyük de 25M. Tamam kanka. Ama çok vaktim yok diyeyim. Arkadaş geldiğinde bunları verelim beyler. Siz de görürsünüz zaten. Evet beyler, şimdi satışa başlıyoruz. İlk önce 12 tane veriyoruz. Zaten bu kadar sığıyor. 12 çarpı 7'den de kaç yapar abicim? 84M tamam. Verelim gitsin. Vallahi harika ya. Seviyorum bu etkinliği. Herkese de katılmasını tavsiye ediyorum bu arada. Özellikle Marmara sunucusunda oynayanlar. Abi bedava para yapın yani. Marmara'da ay ışıkları da güzel para ediyor. Yani 10x'te gerçekten satamaya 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 bu 2 won koyayım 11 M koy olur. Olur, hatta benim işime gelir. Yani hiç sıkıntı yok kanka. Aynen 11 M tamam.
Kral hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bol demirci çıkar. Aa, tamam abi. Şimdi az çok bir para toparlayabildik. Elimizde 18 won paramız var. Yani maden yaparım, balık yaparım. Daha bir şeyler çıkartırım elbet. Henüz itemlerimiz eksik. Sıkıntı yok. Hepsini halledeceğiz. Hepsine teker teker bakacağız abi. Arkadaşlar bir miktar app kuponu aldım. Hazır günlük 10 hakkımız varken ve app kuponları da fena bir fiyattan satılmıyorken 2 won'dan bunları koydum. Şöyle deniz kız anahtarları ve balıklarımızı da böyle pazarımıza koymuş olduk. Yani güzel bir para gelecek. Daha dediğim gibi 10x'teki parayı da buraya çekeceğiz. Hepsinin vakti var. Muhtemelen bir sonraki videoya bayağı bir paramızı toplamış oluruz. Dostlar buraya kadar videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ancak bize destek olmak için kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Videoların devamı daha seri bir şekilde gelir. Bize de motivasyon olur. 500 aboneye ulaşmaya çalışıyoruz. Az bir sayı kaldı. Lütfen abone olmayı kanaldan esirgemeyin ve video hoşunuza gittiyse videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.